Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle güç kaynaklarında bizi yanıltan bazı durumlar oluyor arkadaşlar. Ne gibi? Şimdi açıklayacağım. <clears throat> Şöyle bir adaptörümüz var arkadaşlar. Bununla şu modemimizi çalıştırmaya çalışıyoruz. Öncelikle hemen adaptörümüzün <clears throat> voltajına bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi DC 12 volt çıkış veriyor bize. Şimdi arkadaşlar şu adaptörden bahsediyorum. Daha önce de ölçüp üzerine 12 volt verdiğini yazmışım. Şimdi bunu fişe takıyorum arkadaşlar. Ve modemimizin şöyle elektrik girişine takıyorum. Ve gördüğünüz gibi modemin güç ışığı yandı. Fakat arkadaşlar modemin güç ışığının yanması haricinde başka herhangi bir modem işlem yapmıyor. Şimdi bu durumla karşılaştığımızda otomatikman biz modemin sorunlu olduğunu düşünüyoruz. Modemde bir sorun var. Adaptörde 12 volt güç var. Bağladığımızda güç ışığı da yanıyor. Modem niye işlem yapmıyor? Modemde bir problem var diye düşünüyoruz. Oysa işin aslı öyle değil arkadaşlar. Tabii ben de bunu hemen ilk anda tespit edemedim. <clears throat> Elimde ikinci el çok sayıda modem vardı. Böyle bir problemi gördüğümde hemen gidip başka bir modemi başka bir kendine girişine uygun adaptör girişiyle başka bir adaptörle çalıştırdım ve kullanmaya devam ettim. Ama bu modemi de çalışmıyor diye kenara ayırdım arkadaşlar. Şu anda Yaptım. Yani hurda mı, kullanılabilir mi gibi <coughs> bir tespit yapmaya çalıştım. Burada da gördüm ki bu adaptörle işlem yapmayan modemimiz, yani bunu bazı adaptörlerde biliyorsunuz, bazen birkaç dakika, hatta 5 dakikaya kadar, belki daha uzun sürelerde ancak modem oturup işlem yapmaya başlayabiliyor. Ben bu modemi bu adaptörle çok daha uzun süreler bu şekilde bekledim arkadaşlar. Aynı şekilde kalıyor. Herhangi bir işlem yapmıyor. Sizin zamanınızı da almamak için daha uzun süre beklemeye gerek yok. Bunu ben yaptım ve bu adaptörle aynı bu şekilde herhangi bir başka işlem yapmadan bu halde kaldığını tecrübe ettim. Şimdi adaptörü değişiyoruz arkadaşlar. Bu adaptörü çıkartıyoruz. Evet. Şu adaptörü kenara alıyoruz arkadaşlar. Şimdi başka bir adaptör takıp aynı işlemi bakacağız. Ne şekilde ilerliyor. Bu tip adaptörlerin bizi yanıltıcı, yetersiz güç verme durumlarını daha önce de DVR kayıt cihazında gördük arkadaşlar. Öyle bir videomuz da var. Şimdi şöyle bir adaptörümüz var arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bu adaptörümüzün fişini takalım. Evet, adaptörümüzün fişini taktık. Adaptörümüzü de modeme takıyoruz arkadaşlar. Taktık. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi modemin diğer bölümlerinde de bir hareket, bir işlem başladı. Bir önceki adaptörümüzde bu işlemler olmuyordu arkadaşlar. Yani o adaptörümüzün muhtemelen gücü yetmiyordu. Bakın, VLAN ışığı yandı. Modem bir tarama yaptı ve VLAN ışığını yaptı ve bu şekilde <clears throat> telefonumuzdan modemi aradığımızda da modem görünüyor. Yani modemde işlem yapabileceğimiz bir duruma geliyor.
Bunu niye bu şekilde anlatmak durumunda kaldık? Çünkü yani elektronikle uğraşan, belli bir tecrübeye sahip olduğumuz halde biz bile bu yanılgılara düşüyoruz arkadaşlar. Yani daha önce başına gelmeyen bir kişi bu şekilde olayı yorumlayabiliyor. Adaptörün çıkışında 12 volt var. Modeme takıyorum. Modemin güç ışığı da yanıyor. Ama modem işlem yapmıyorsa modem arızalı diye düşünüyoruz. Oysa işin aslı öyle değilmiş arkadaşlar. Bunu tecrübe ettik. Sizinle de paylaşmak istedim. Adaptörlerimizin çıkışı çıkış voltajına verdiği halde ama yeterli güç veremediği için cihazlarımızı çalıştırmayabiliyor arkadaşlar. Bunu da aklımızın bir köşesine yazalım. Yani hemen cihazı <clears throat> hurdaya atmaya gerek yok. Başka bir adaptörle yine deneyerek adaptörden şeyimizi arızalı olacak, adaptörün arızalı olma seçeneğini çıkartana kadar birkaç adaptörle deneyip aynı sonucu veriyorsa ondan sonra modem üzerine yoğunlaşalım arkadaşlar. Bunu daha önce DVR kayıt cihazımızın adaptöründe de yaşadık. Yine kayıt cihazımızın elektrik geldiği halde kayıt yapmıyordu. Normal çalışmıyordu. Adaptörümüzü değiştiğimizde orada da yine bir kayıt cihazının adaptöründe güç düşüklüğü oluşmuş. Adaptörümüzü değiştiğimizde bütün kayıt cihazının bütün özellikleri aktif oldu arkadaşlar. Kayıt yapabildi, işlemlerini yapabildi. O yüzden adaptörlere bu konuda dikkat edelim. Adaptörlerin çok sık rastlanmayan ama böyle problemleri de oluyor arkadaşlar. Çıkışında voltaj görüyoruz. Cihaza verdiğimizde cihazın ışığını yakıyor ama cihazı tam özellikleriyle, tam anlamıyla çalıştırmaya gücü yetmiyor arkadaşlar. Başka daha güçlü bir adaptörle taktığımızda, denediğimizde cihazlarımız normal çalışıyor.
Bugünkü videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.